Tıpkı milli mücadelede Kurtuluş Savaşı ateşinin yakıldığı Kahramanmaraş'a verilen İstiklal Madalyası gibi bu belgeyi de tüm Kahramanmaraşlar adına almış olacağız. Dondurmamızın markalaşmasını sağlayan şirketlerimizi ayrıca tebrik etmek istiyorum. Onların çok büyük emekleri var bu konuda. Ancak bu kültürün gelişmesinde en büyük pay sahibi olan eski ustalarımızı, Yaşar Kambur'u, Faik İnalbars'ı, Şaban Gümüşer'e, Evliya Ermiş'te rahmetle, minnetle anıyorum. Turgut Pekel'e, Kemal Küçükönder'e sağlıklı, uzun ömürler dileyerek şükranlarımı sunuyorum. Onlar bu işe hayatlarını, hayallerini adadılar ve onların çocukları bugün bu işi küresel ölçeğe taşıdılar. Yöresel ürünlerimizin değerlendirilmesi ve pazarlama kabiliyetinin artırılması adına yeni bir vizyon getiren Sayın Cumhurbaşkanımıza ve hükümetimize şükranlarımızı arz ediyorum.
on sene öncesiyle mukayese ettiğimiz zaman Türkiye'de patent başvuruları yirmi kat, yani dört yüzlerden sekiz bin altı yüzlere geldi. Marka başvuruları üç kat, otuz binlerden yüz yirmi binlere, tasarım başvuruları iki buçuk kat ve yine coğrafi işaret başvurularının on kat arttığını görüyoruz. Şu anda Türkiye patent başvurularında Avrupa'da beşinci sırada, marka başvurularında yüz yirmi bin marka başvurusuyla son beş yıldır Avrupa, Avrupa'da birinci sırada, tasarım başvurularında yine kırk binin üzerinde tasarım başvurusuyla Avrupa'da üçüncü sırada olan bir ülke. Ancak bu başvurularla orantılı bir şekilde bu işten para kazanamıyoruz. Bu da ikinci aşamaya tekabül ediyor. Şu anda geldiğimiz nokta bundan sonra bu başvuruları reel sektöre nasıl aktarırız, nasıl ticarileştiririz? Bu konuda da ülkemizde önemli gelişmeler şu anda yaşanıyor. Bugün burada biraz sonra belgesini verecek olduğumuz Maraş dondurması hiç kuşkusuz bunların ticarileşmesi noktasında güzel bir örnektir.
Saygıdeğer Valim, saygıdeğer Genel Başkan Yardımcım, saygıdeğer milletvekillerimiz, saygıdeğer milletvekili adaylarımız, çok değerli müteşebbislerimiz, Kahramanmaraş'ımızın güzel insanları, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en kalbi duygularımızla selamlıyoruz. Bu toplantı için saygıdeğer Sanat Camiası Başkanımıza ve Meclis Başkanımıza da en kalbi duygularımızla teşekkür ediyoruz. Tabii şu an Kahramanmaraş'ımız için çok mutlu bir an. Kahramanmaraş'ımızı dünyada temsil eden, daha doğrusu Türkiye'mizi temsil eden, Türkiye'nin gıda sektöründeki en güçlü ürünlerinden bir tanesi, Ay Yıldız ürünlerden bir tanesi Kahramanmaraş dondurması.
Çok şükür bunun coğrafi işaret belgesi alındı. Başta oda başkanımız olmak üzere emeği geçen herkese ve pat- patent enstitüsüne başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Tabii Kahramanmaraş'ımız bizim kadim medeniyetimizin önemli merkezlerden bir tanesi. Dünyanın en eski yerleşim yerlerinden bir tanesi. Ee, bu şekilde birçok geleneksel ürüne sahip Kahramanmaraş'ımız. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak e, bu konuda Patent Enstitüsü'ne birçok müracaatlarda bulunduk Kahramanmaraş'ımız adına ve bunlardan bazıları tescillendi. Onları da burada sizlere ileteyim istedim. Maraş oyma ceviz sandığı, Maraş file nakışı, Maraş burma bileziği, Maraş sumak ekşi akıtı, Maraş çöreği gibi ürünler, Maraş hatlap bıçağı ve Maraş'a özgü e, fıstık ezmesi de son aşamaya geldi. Hocamızdan bu konuda da e, desteklerini bekliyoruz. Buradan da kendilerinden inşallah en kısa zamanda da bu belgeyi de Kahramanmaraş'a vermelerini bekliyoruz. Bunun yanında Maraş parmak peyniri, Maraş urmududu, sarı çeltik pirinci, Abbas inciri, Maraş zeytinyağı ve Maraş sırma işiyle ilgili de başvurularımız e, Patent Enstitüsü'nde, bunların da görüşmeleri devam ediyor. Enstitümüze de çok teşekkür ediyoruz.
Bugün şehirlerin temel sorunu, şehirlerin taşralaşmasının temel sebebi kültür ve sanat üretmiyor olmaları. Kahramanmaraş'ımız bu yönde biraz daha diğer şehirlere bakarak avantajlı. Biz işte az önce e, Türk Patent Enstitüsü Başkanımız konuştu. Bugün bir aslında tescil törenindeyiz ve e, Maraş dondurmasının tescillenmesiyle, coğrafi tesciliyle birlikte artık Maraş dondurmasını başkaları Maraş dondurması diye satamayacak, Maraş dondurması tescilleniyor. Bu çok önemli bir katkı ama yeterli bir katkı değil. Peki bu neye katkı? Şehrin karakterinin ve kimliğinin oluşmasına bir katkı. Şimdi bizim büyük şehirle yaklaşık iki yıldan beri üzerinde çalıştığımız UNESCO'nun yaratıcı şehirler ağında Kahramanmaraş'ımızı edebiyat şehri olarak Yaratıcı şehirler ağına katmak. Tıpkı Dublin gibi. Bir şehri markalaştıran o şehirdeki marka isimlerdir. Bakın bugün şehirler o şehirlerin yetiştirdiği siyasetçilerle, o şehirlerin yetiştirdiği iş adamlarıyla, o şehirlerin yetiştirdiği sanatçılarla, o şehirlerin yetiştirdiği sporcularla markalaşabiliyorlar artık bugün. Dolayısıyla bizim her alanda Kahramanmaraş olarak markalarımızı çıkarmamız gerekiyor.
Ensar, Ensar çık. Ahmet abi, Ahmet abi, bir tane daha Ahmet abi. Ensar çık, Ensar. Adil abi, elini çek, Adil abi. Ahmet abi. Adil abi, Adil abi. Ahmet abi, Ahmet abi. Ahmet abi bir kere daha vuracak.
Beyler, ya iki adım geri gelin ya. Beyler, hey! Abi iki adım geri gelin ya.
Arifi Başkanım.
Bakın hiçbirinizin işine yaramıyor. İki adım geri gelin.